Merhaba sevgili astroloji severler ve değerli takipçilerim. Ben astrolog Suat Kargılı. 23 Nisan Salı günündeyiz. Mars'ın günündeyiz. Öncelikle bütün çocuklarımızın ve evlatlarımızın ulusal bayramı olan 23 Nisan gününü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki varlar. Allah bütün çocuklarımızın ömrünü uzun etsin ve bize bağışlasın. Ay gün boyu boşlukta olacak arkadaşlar. 18.31'e kadar, 18.28'e kadar ay boşlukta. Ay boşlukta olduğu vakit ne yapıyorduk? Herhangi bir anlaşmalı işe, imzalı işe karar vermiyorduk. Hayatımızı stabil geçiriyoruz, sabit geçiriyoruz. Gün genelinde ikili ilişkilerimize biraz dikkat ediyoruz ve ilişkilerimizde daha çok böyle tartışmalardan uzak duruyoruz. Ayın boşlukta olduğu vakitlerde herhangi bir anlaşma, imza gerektiren işlere giriş yapmıyoruz. Ayrıca 18.28'den sonra Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek biliyorsunuz. Astrolojik olarak bu dolunay hayatımızdaki gizli saklı sırların ortaya çıkması, para konularının biraz daha ön plana çıkması, bazı hissiyatlarımızın ölümü, geçmişteki arkadaşlarımızla, bazı arkadaşlarımızla ilişkiyi bitireceğimize, hayatımıza yeni insanların gireceğine konu alan dönemler zarfı içerisine girecek. Ülkemiz çapında ise biraz daha askeri gündemlerin, yeraltı olaylarının, madenlerin, depremlerin ve sularla ilgili konuların ön plana çıktığı bir zaman dilimine giriyoruz. Beni yanlış anlamayın, diğer astrologlar gibi bunların detaylarını anlatıp yok dünyada şu olacak, yok dünyada bu olacak, bunları anlatarak kafanızı şişirmek istemiyorum. İşin gerçeğine gelirsek ben daha çok insanların doğum haritası ve yıldıznamesiyle ilgilendiğim için burada size insanların ve burçların, yükselen burçlar ve güneş burçlar olarak hangi konularda etkileneceğini size anlatacağım. Arkadaşlar, malum dolunay dönemindeyiz. İki şeyi yapabiliriz mesela. Bugün güzelce evinizde, zaten ay boşluklu olduğu için bugün güzelce evinizde bir temizlik yapabilirsiniz. Evinizde güzelce kapılarınızı sirkeli suyla silin. Evinizin dış kapısını, balkon kapılarınızı, iç kapılarını güzelce sirkeli suyla silin. Yatak odanızdaki gardırobunuzu sirkeli suyla silin. Evinizin içinde bir Türk kahvesi yakın, adaçayı yakın. Evinizi güzelce bir arındırın. Üzerlik otunuz varsa balkon kapılarınızın arkasına veya balkon kapılarınızın köşesine birer tane böyle kavanozların içine biraz üzerlik otu koyarak kenarlara bırakın. İyidir. Negatifleri evinizden uzak tutar.
Evinizdeki kullanmadığınız eşyalarınız, elbiseleriniz, kırık olan eşyalarınız, sonrasında çalışmayan saatleriniz, giymediğiniz ayakkabılarınız, giymediğiniz gömlekleriniz, pantolonlarınız, tişörtleriniz, her neyse giymediğiniz bütün eşyaları evinize arındırın arkadaşlar. Mis gibi olsun böyle tertemiz. Burçlar bazında ele alacak olursak, bu Akrep Burcundaki dolunay, yani güneş yükselen ve ay burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Mesela benim güneşim boğa, yükselenim terazi, ay burcum balık. Mesela balığın etkilerini duygularıma göre dinliyorum. Güneşimin etkilerini burcuma göre dinliyorum. Yükselenimin etkilerini yükselen burcuma göre dinliyorum. Size de tavsiye ediyorum. Burçları sadece şu şekilde dinlemeyin. Ben Koç burcuyum, Koçu dinledim, Koç benim için tamam bitti. Ama arkadaşım senin bir de güneş burcun var. Senin bir yükselen burcun var. Senin bir ay burcun var. Buna göre de bunları dinleyebilirsin. Buradan da etkiler alacaksın. Tamam mı? Kusura bakmayın, çay yeni yapıldı. Arkadaşlar bu Akrep Burcu'ndaki dolunayı yükselen koçlar ve güneş koçlar 8. evlerinden bir etki alacaklar. 8. ev konuları nafakalar, ödemeler, vergiler, ilişkilerimiz, sonrasında yeni yatırımlarımız, yapmaya karar verdiğimiz şeyler, ölümler, hissiyatımız, duygularımız, bunlarla ilgili konuları ele alıyor. Mesela 8. evin karşısı 2. ev. Sevgili koçların çoğu bu ara yeni bir iş girişiminde olabilirler. Yeni yatırım içerisinde olabilirler ve büyük bir ihtimal emlak konularının ön plana çıktığı, işte toprak konularının ön plana çıktığı ve ödemelerin ön plana çıktığı, nafakayla ilgili, mahkemeyle ilgili durumların ön plana çıktığı bir zaman zarfı içerisine girecekler. Onlara tek tavsiyem şu, yani bir onlara değil, bütün burçlara tek tavsiyem şu. Hazır şu anda da zaten Koç burcunda bir Merkür Retrosu'ndayız ve 25 ayın 25'i Nisan'da Merkür normal retro hareketine devam edecek. Yani retrosunu bitirerek hareketine devam edecek. Koçlar burada yaptığınız anlaşmalara dikkat edin. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgili boğalar 7. ev konularıyla ilgili gündemleri ön plana çıkacak biraz. Onlar da burada tamamen ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve açık düşmanların ön plana çıktığı bir durum zarfı içerisinde olacaklar. Mesela evliliklerinde Bir tık ileri seviye, kötü giden evlilikleri sonlandırma, hayatlarında bir ilişkisi varsa ilişkiyi devam ettirme, evlilikte sonuçlanma, ortaklı ilişkilerde bitişler, sonlanışlar veya yeni ortaklıklar, açık düşmanlar net göreceğiz. Sevgili ikizler bu konuyu 6. evlerinden yaşayacaklar. 6. ev konuları biliyorsunuz. Aleykümselam. Hoş geldin başkanım. Merhaba, nasılsın? 6. ev konuları biliyorsunuz. Bizim diyetimiz, evcil hayvanlarımız, çalıştığımız alan, ofisimiz, iş alanımız, bağırsaklarımız, karın bölgemiz. Öncelikle şurayı da bir tekrar hatırlatayım. Sevgili koçlar genital bölgelerinde biraz sıkıntı alabilirler. Şişlikler ve kaşıntılar, sulu yaralara dikkat etsinler. İkizler de burada 6. ev konularını ön plana çıktığı için bel bölgesine, beline ve de bağırsaklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Onlar da gizli düşmanlar, işte çevresinde konu komşu, bazı sonlanmalar olabilir. İlişkilerde sonlanmalar. Yengeçler burada 5. evden etki alıyor. 5. ev konuları şansımız, çocuklar, ilişkilerimiz. Bazı ikili ilişkiler içinde olan yengeçlerde yasak bir aşk yaşıyorsanız bunun gün yüzüne çıkacağını bilin. Burada sarsıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü akrep dolunayı gizliliği açığa çıkartmaktır. Sırları açığa çıkartmaktır. Bilginiz olsun. Yengeçler 5. ev konusunda. Yengeçler bu ara çok şanslı bir de. İş, kariyer yönünden çok şanslı. Yengeçler bir de ailesel konularda babalarıyla ilgili konuların, rütbeli insanların ön planda olduğu konularla uğraşacaklar.
Gittim geldim, gittim geldim, biz buradan
Aslanlara geldiğimizde sevgili aslanlar 4. ev konularından bu etkiyi alacaklar. Kardeşler, kuzenler, işte akrabalar, annelerinin ön plana olduğu. Gençler, yayın yapıyorum. Annelerinin ön planda olduğu bir zaman zarfı içerisine giriyorlar.
Gözüme takıldı o. Sıkıntı yok. Takip
Onların da hakkında hayırlısı olsun. Başaklar 3. ev konuları, kardeşler, kuzenler, ilişkiler, yatırımlar, yeni araştırmalar, yeni sözleşmeler, yeni imzalar. Başaklar bu konuda bir etki alıyorlar. Onların da hayrını olsun inşallah. Teraziler ikinci ev konuları, yatırımlar, para, alım, satım, ikili ilişkiler. Karşı evde aynen akrebin evi olduğu için ödemeler, mahkemeler, nafakalar, bu gibi konularla ilgili etkiler alacaklar. Tabii bu etkileri nasıl aldığınızı doğum haritanızda önemlidir. Doğum haritanızı mutlaka okutturun. Bakın nereden etki alıyorsunuz. Net bilgiyi oradan daha çok alırsınız. Ben burçların genelinden bahsediyorum.
Akrepler bu etkiyi birinci evlerinden alıyorlar. Tamamen kendileriyle alakalı. Görünüşünü değiştirecekler, tiplerini değiştirecekler. Yani görünümünü değiştirecekler. Rejime başlayabilirler. Kimileri spora başlayabilir. Kimileri tamamen farklı konuların geliştiği, çoğularının ilişkiyi bitirip yeni ilişkilere kucak açtığı dönem zarfı içerisindeler. Bazı akrepler ani şekilde evlilik kararı alıp ani bir şekilde evlilik yapabilirler. Bazı akrepler ani şekilde ilişkiyi bitirebilirler. Yaylar burada 12. evden etki alıyorlar. Spiritüel konuların biraz ön plana çıktığı, din konusunda kendilerini biraz daha böyle sorgucu ve araştırmacı konunun içinde bulacaklar. Bazı konular onlar için burada anlamsız ve manasız gelirken eşler, aileler, kardeşler, anne baba gibi durumlarda düzelmeye doğru gidecekler. Ailede bazı ufak tefek zehirlenmeler, şu bu gibi konulara da dikkat etsinler. Oğlaklar burada 11. evden konu alıyorlar. Bu da sosyal çevre, çevremiz, arkadaşlarımız, kullandığımız sosyal medya. Bu ara sosyal medyada gördüğünüz çoğu yere yorum yaparken dikkat edin. Başınıza ufak tefek iş açabilirsiniz. Onların ön planda olduğu. Sosyal çevrenize çok dikkat edin. Bir arkadaşınızın size yeni bir iş teklifinde bulunabilir. Bir arkadaşınız sizi sırtınızdan vurmaya kalkabilir. Bu konulara çok dikkat edin. Kovalar 10. evinden bir etki alıyorlar. Kovalar 10. evden aldığı etkileri de şunlar. Rütbeli insanlar, kariyer, iş, taşınma konuları, babaların gündeme geldiği, babalarımızın yani babamızın gündeme geldiği, babamızın akrabalarının gündeme geldiği konularla ilgili gündemimiz olacak. Resmi evrakların biraz böyle havada uçuştuğu bir dönem zarfı içerisinde olacak. Kovalar buradan etki alıyorlar. Sevgili balıklar da 9. evde maneviyat evi, biraz seyahatler, geziler, araştırmalar, yeni bir şeylere başlamalar, işte yeni bir yerlere kayıt olmalar, yurt dışıyla ilgili konuları gündeme gelecek. Belki şehir dışına çıkmak isteyen balık burçları seyahatlere çıkacak. Yurt dışına çıkmak isteyen balık burçları bu dönem zarfı içerisinde bu işlemlerini hızlandıracak. Onlar da bu konudan etki alıyorlar. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Ben küçük küçük bilgiler verdim. Yine dediğim gibi en çok bize bunu belli eden yer doğum haritamızdır. Doğum haritanızı açın, bir bakın. Bu etki akrep, boğa, yengeç, kova. Dördü, bir de oğlak burcu var. Bu beş burç hangi konumdaysa bu konuların daha çok ön plana çıktığı konular hayatınızda ön plana çıkacak. Bilginiz olsun. Hepinizin hayrına olsun inşallah.
Videoyu biraz kısa tuttum, kusura bakmayın. Ofisimdeyim, iş yerimdeyim. Normalde biliyorsunuz evimde de bir ofisim var. Oradan video çekiyorum. Akşamlar TikTok'ta canlı yayındayım. Saat 10.30-11'den sonra TikTok hesabı olan arkadaşları TikTok'ta canlı yayınıma beklerim. Canlı yayında soru cevap şeklinde gidiyoruz. Mesela siz doğum haritanızla ilgili soru soruyorsunuz. Biz açıyoruz, doğum haritası üzerinden size bilgi veriyorum. Yıldızname baktırmak isteyen, doğum haritası baktırmak isteyen arkadaşlar Instagram sayfam Astrolog SuVat Kargılı'dan bana ulaşabilir. TikTok hesabım Astrolog SuVat Kargılı ve Astrolog Suvat 2 hesabından bana ulaşabilir. Hepinizin hayrını olsun inşallah. Önümüzde muhteşem günler var. İyi değerlendirin. Gizlinin saklının biraz daha açığa çıktığı konumlar içerisinde olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepimizin hayrını olsun inşallah. Görüşmek üzere.